Elbette bu hakikat-ı aliye, bu en kıymetli âli hakikat, değil mi? Mesela insan şöyle düşünmesi lazım kendi iç alemine, enfüse baktığı zaman. Ben vücudun neresindeyim? Değil mi? Göz olamam, kulak olamam, ağız olamam, kalp olamam. Kalpten maksat yürek yani, kan pompası. Beyin de olamazsın. Beynin yüzde sekseni su. Mesela, mesela kanun aynı, misal adi. Elektrik olmazsa elindeki telefon bak çalışmıyor. Belleği de olsa, çekirdeği de olsa, sistemleri de olsa çalışmıyor. Elektrik nerede? Her yerinde. Bütün o sistem içindeki bağlantıyı kuruyor. Fakat elektrik bu telefonun cinsinden değil. Dışarıdan buna şarj ediliyor. Dışarıdan buraya geliyor. Yani bunun çok ötesinde insan, insanın hayatı ismi zahire göre diyor baktığın zaman, dıştan baktığın zaman bedenin içinde, her yerinde, her hücresinde, her noktasında bütün hücreleri, bütün organları, bütün dokuları bir bütün içinde tutuyor. Zaten hayat gittiği zaman da bunlar da yığılıp kalıyorlar. Aslına inkılap ediyorlar. Her yerde, her noktada. Hepsinin kabiliyetine göre. Evet. Ama diyor batına baktığın zaman bir insan geçmişle irtibatı var, gelecekle irtibatı var, ta kavlu belaya kadar irtibatı var. Cennetten cehennemden bahsettiğin zaman latifelerinde, kalbinde onu tasdik edecek noktalar var. Demek gelecekle, gaybla irtibatı var. Yani elindeki şu küçücük telefonun uydu vasıtasıyla dünyadaki her nokta ile kabiliyetine göre irtibatı olduğu gibi bu küçücük insanın içinde öyle bir ruh yerleştirilmiş ki alemin her noktasıyla hayat vasıtasıyla irtibatı, bağlantısı, idraki, anlayışı, kapasitesi, istidadı var. Hayat bütün aleme bir maye. Ufacık ama her tarafı kaplamış. Alemin neticesi. Zaten ölüm anında sadece ruhun bedenle olan irtibatı kesiliyor. Ruh ölmez. Öldürülemez. Ancak yoktan var edildiği için diyor yok edilebilir. Ölümü tadar. Ölümün ne olduğunu anlar. Ölen bedendir.